Selamlar dostlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Günaydın. Aslında günaydın, gün aymadı. Çünkü çok sabah erken çıktık yola. Bugün geri Bangalore çalıştığım şehre gidiyorum. Çok güzel bir yere geldim ya. Vallahi var ya. Mükemmel bir yer. Burası aslında bir köy. Köye gelirken yani çok güzel manzara falan gördük. Onların birazını size de göstermek istiyorum. Yani şöyle sabah köylüler gidiyor, işe gidiyorlar. Bahçede çalışmak için boğa arabasıyla falan gidiyorlar. Yani tütün toplayıp gelenler var. Sabah tütün topluyormuş. Yani onu da yeni öğrendim. Tütünler sabah topladığını. Ondan sonra işte tapınaklar vesaire vesaire. Şimdi ben burada bir tapınağın önündeyim. Bu tapınak şöyle görünmüyor. Çünkü her yer kapattılar böyle büyük duvarla. Ama tapınağın hemen karşısında. Yani geçen gün size şey götürmüştüm ya. Şelale görmek için. Orada olmadı çünkü uzaktaydı. Uzaktan gördüm yeşil türbe, içine girdim, estağfurullah tövbe bir oldu o. Ama bu öyle olmadı. Gördünüz. Nasıl? Çok güzel değil mi? Hep çamur su çünkü sabah çok yağmur yağmıyor. Sabah kalktığımda bayağı yağmurlar vardı. Şimdi biraz durdu. Arada biz de çıktık. Bulutlara bakabilirsiniz. Kara bulutlar var her yerde. Ama şu şahane değil mi ya? Abiciğim. Şuraya girebiliyormuş ama şu su çok fazla olduğu için orası kapatmışlar. Burada aslında güzel bir vibe bir yer yaratmışlar. İnsanlar burada oturup izleyebiliyorlar. Şu tapınağın içini de bu şekilde görebiliyorsunuz. Onların minaresi bu şekilde oluyor. Bak bakın. Ha şil. Telefonum düşse sorun yok. Bulabiliyorum. Acayip su var ya. What is the name of this river?
River is Kaveri River.
Kaveri, okey, tamam. Kaveri diye bir tane nehir akıyor. Waterfall, yani şu şelalenin ismi Çum Çum Waterfall diyorlar. <laughs> Çum Çum. <laughs> Ne? Abi. Şimdi orada bir tane tank gördünüz mü? O tanklarda su dolduruyorlar, temiz su. Ben her köyde gördüm onu. Geçen bir tane medreselere falan gitmiştik ya. Orada da bu tarz şeyler vardı. Kerala'da böyle pek popüler değil bunlar. Yani çünkü Her yerinde su kuyusu falan oluyor. Burada herkesin su kuyusu olmuyor. Özellikle şehirlerde. O yüzden devlet böyle inşa ediyorlar. Tanklar. Onun içine su dolduruyor. Yanlarında nehir falan varsa oradan su dolduruyor vesaire. Ama şu dayımız bile gelmiş. Dayı hoş geldin dayı. Buradaki insanların hobisi budur. Sabaha geliyor, bunu izliyor, gidiyor. Aslında bayağı kocaman ya. Şu aşağıya bakın. Harika. Şu ya orada bir tane izleme noktası var. Oradan bir izleyelim bakalım nasıl olacak. Suya bakın ya. Çok su akıp gidiyor.
Temple
Aa. This is Chunchun waterfall, right?
Chunchun Katte.
Chunchun Katte. Katte, what is the meaning of Katte?
Katte means like this stone. That's all.
Ah, okay.
Actually, Katte means stone. They call it as Chunchun Katte water.
Chunchun Katte, okay. Tavus kuşların sesi geliyor. Şimdi bu gömleksiz gelen var ya, o işte üzerinde bir ip falan var. Onlar işte Brahmin der. Brahminler bu şekilde oluyor. Onlar tapınağı içine ibadetler yapmak için falan giderler. Onların da özel hayatları olur, işe gidenler olur, tapınakta da çalışanlar olur. They're Brahmin only, right? Evet. Bu da Ratam, bunun içinde Ratam diye bir şey var. Ratam şey demek yani bu kralların ve tanrıların gezdiği arabası demek. O bir şeyle itterek gider. Yani normalde fil falan iter o. İşte boğa arabası gibi, at arabası gibi fil yani iterek yani çalıştırır bunu. <laughs> Çok zor bir şey. Ama bunlar bu festivallerinde kullanıyorlar. Burada bir tane Güzel ratam var. Ratam normalde ağaçlardan yapılır. Şimdi maymun tanrısı diye bir tanrı olduğunu biliyorsunuz değil mi? İşte maymun tanrısının bu iki heykeli. Normalde insanlar buraya ayakkabısız çıkıyor. Ben de ayakkabı öyle girdim. Umarım bir şey olmaz. Böyle bayağı cancık bir tane yapmışlar. Şu Hanuman'ın elinde bir tane gada var. Gada şey, o sopa gibi bir şey tuttuğunu gördünüz mü? Ona gada deriz. İşte onlar kavga sahnasında. İşte bunların Hinduların dini yani hikayelerinde, dini olaylarında bayağı doğuşlu geçiyor. Doğuşlu derken savaşlar vesaire. O savaşlarında bu gada kullanıyorlar. Yani bu maymun tanrısı bu gada kullanır. Anlatabiliyor muyum? Şuradan baktığı zaman şelale şırıl şırıl, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şuradan bir izleyelim ya. Bir tepeye girelim. Ondan sonra bakalım sabah sabah şelale izlemeye gelen var mı bilmiyorum. I think bence şu şeyin üstüne çıktığı zaman tapınağın içi de görebiliyorum. Arkadaşım dedi ki o içine girebilirsin ama video falan çekersen ayıp olur diye. Şey yaptık. Konuştuk. O yüzden içine giremedim. İçi göremiyoruz. Ama şu görebiliyoruz. Habibi, come to Hindistan. Bu ne ya? Şelaleden geldik. Şimdi yol kenarında bulunan böyle bir tane kahvaltıya geldik. Kahvaltı yapmak için. İnsanlar burada oturup yiyor. İşte bir tane idli falan söyledik. Ben şöyle bir tane tabak aldım. İdli deriz buna. Bu normalde tatlı idli. Bunun markası farklı. Bu arkadaş dosa almış. Bunun yanında şey vermişler. Coconut. Ondan sonra sambal denilen bir şey var. Ellerimizi yıkıyoruz burada.
Dostlar, <laughs> buradaki insanlar sabah pilav da yiyorlar. Ben de bir tadına bakmak istedim. Bu rice bath. Yani duş alan <laughs> pilav. Bath İngilizce'de duş demek ne, değil mi? Olsun böyle bir şey. Bunun içinde baharatlar var. Sebzeler de doldurmuşlar. Yanında sambar veriyorlar. Böyle. Bana ayrı bir tabak verdiler. Gerek yok. Bunun içine koyabilirsin dedim. Yani böyle. Bu arada biz gezi bitirdik arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz yere geri gidiyoruz. Yani kaldığım evi gördünüz. Oradan işte geri gideceğiz, eve gideceğiz. Ondan sonra yine aynı yani kölelik hayatına devam. <laughs> Gezmek gibi olmuyor her şey. Burada bir tane kilise var. Ben geçen buraya göstermiştim size. Şimdi pazar günü olduğu için burada dualar falan oluyor. Arkadaşım Hristiyan bu arada. O yüzden o da dua etmek için gidiyor. Sebzeler, meyveler vesaire satıyorlar. Oyuncaklar satıyorlar. Geçen Salman Khan.
ಯಾಕೋ ಆ ಸೀಟ್ ಸೀಟ್ ನಿಮ್ಗೆ ಹೋಗ್ಬೇಕು, ನಿಮ್ಗೆ.
Arkadaş video çekiyor.
Auto promotion.
<laughs> Kamera
Hi ಹೇಳು bro.
Hi.
Allah'ım ya. <laughs> Çok arkadaş çok komik ya.
ಸರಿ, ಯಾವ ಹೇಳ, ಹೆಸರು ಹೇಳ.
Ah.
ಬಾಲ, ಹೆಸರು ಹೇಳ.
ಸುಮ್ನಿರ್ಲಾ.
ಈಗ ಬಾಲ, ಇವ್ರು ಊರ್ ಕತೆ ದುಡ್ಡು ಬರ್ತದೆ.
ನನಗ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಗೊತ್ತು ಸರ್, ಆಟೋದ ಸಿಕ್ಕತ್ತಿದಾರೆ ನೀವು.
ನೀವು ಆಟೋ ಓನರ್ ಯಾರು ಗುರು? ನೀನ್ ನಿನ್ ಹೆಸರು ಹೇಳಪ್ಪ.
ಆಯ್ತು ಸುಮ್ಮನೆ.
ನೀನ್ ಎಷ್ಟು ವರ್ಷದಿಂದ ಆಟೋ ಓಡಿಸ್ತೀಯ ಹೇಳ ಅಷ್ಟೇ.
Aha.
ಹಾ, ಹೇಳು.
ನನ್ನ ಹೆಸರು ಮಹದೇಶ್ ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟು, ನಾವು ದೊಡ್ಡ ಕಪ್ಲು.
Mahadesh?
Madesh.
Madesh, okay.
ನಾವು ದೊಡ್ಡ ಕಪ್ಲವರು. ನಾವು ಒಂದು 10 ವರ್ಷದಿಂದ ಆಟ ಓಡಿಸ್ತಿದ್ದೀವಿ.
10 ವರ್ಷ.
From 10 years is driving auto.
10 years driving auto.
School and this thing?
ನೀವು ಸ್ಕೂಲ್ ಓದಿದ್ದೆಲ್ಲ ಎಲ್ಲಿ, ಏನ್ ಓದಿದ್ಯಾ?
ಈ ಸೆಂಟ್ರಿ ಸರ್.
ಇದು ನಮ್ ಡೋನಳ್ಳಿ. He studied in that
Ah, that school, okay.
High school Saint Anthony's, college Saint Anthony's.
College which course?
Second year.
second year.
Second year.
Second year
ಏನು ಆರ್ಟ್ಸಾ?
Ah.
arts.
Second year arts.
Arts.
Studied second year arts.
Ah, okay.
Okay.
ಸ್ಟೇಟ್ಗೆ ಹಾಕ್ಬಿಡಿ sir ಇವ್ನ.
Huh?
ಸ್ಟೇಟ್ಗೆ.
State ge.
ಏ ಬಿಡೋದು.
Bu adam 10 senedir o şey şu tuk tuk şoförlük yapıyor ama üniversite okuyor şu an. İkinci yıl üniversite okuyor. Bu köyde bir tane okul var. O okulda işte yani okumuş falan dedi bana. <laughs> Adam çok eğlenceli. Şu otolar var ya, şu tuktuklar genelde insan dolduruyor, ondan sonra merkeze götürüyor. Biz şimdi merkeze gitmemiz lazım. Tek başına böyle gitsek 150 rupi vermemiz lazım. Yani bu gerçekten ucuz ya. Geçen ya biz yemekler yedik ya sabah kahvaltı. O yemekler de şahane ucuz. Ben kaldığım yerde yani biz 3 kişilik yemek aldık. Bunun dedesi için de yemek aldık. Biz 2 kişi yedik. Toplam 140 rupiye ödedik. Neredeyse 2 dolar. Yani bu 2 dolara yani biz çalıştığım şehirde yemek bulamıyoruz ya. Yani çok ucuz her şey.
Church ಬಗ್ಗೆ ಕೇಳ್ಬೇಕು ಅಂದ್ರೆ ಅವ್ರವ್ರೇ ಬೇಕಾದ್ರೆ ಚರ್ಚ್ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತಾಡ್ತಾರೆ.
Sonunda bu adam motoru aldı. Şey, motor değil de tuk tuk aldı. Arkamızda iki tane kişi var. Bir çift. Şimdi gidiyoruz. Köy merkezine geldik. Otobüs bekliyoruz. Jodhya. Otobüs bekliyoruz. Otobüs gelsin. Ondan sonra şehire giden otobüsler olduğu yer var. Oradan yine bir otobüs bulmamız lazım. Böylelikle Bangalore şehrine varmış olacağız. Otobüsten indik dostlar. Şu otobüste şöyle bir olay var. Bu kızlar var ya, bayanlara bedavaymış. Ve onlar kimlik kartı gösteriyorlar. Abicim bin, otur. Onlara büyük bir hizmet veriyor. Şimdi bir otobüs daha bulmamız lazım. Şu otogarın burada biletler satıyormuş. Bir gidip bakalım nasıl satıyorlarmış.
Şu Karnataka eyaletinin bası, otobüsü. Bu Tamil Nadu eyaletinin otobüsü. Benim memleketimde otobüsü burada olması lazım. Ama göremiyoruz. Ha şu. Şu lokal servis yapan otobüsü. Bu benim kasabam üzerine gidecek. 2,5 saat bir yolculuk var Bengaluru şehrine. Buradan bir 4 saat giderse benim kasabam Kerala'ya varıyoruz yani. Otobüste biraz kavga vardı. <laughs> Bir tane abla yer vermemiş falan. Neyse, kavgalar bitti. Sakinleşti ortam. Bir şeye gidiyoruz Bengaloru'ya doğru. Ondan sonra güzel bir uyku uyuyacağım. Bilet şu şekilde. 500 rupi var elimizde. İkimizin bileti vereceğiz. Böylelikle bir video bitiriyoruz arkadaşlar otobüsten. Video izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.